SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Milli Kuvvetler Caddesi'nde gezen vatandaşlar cadde üzerindeki bir dönemeçte önlerine çıkan gelin ve damadı görünce gözlerine inanamadı. Gelinin tanıtım için böyle giyindiğini söylemesi üzerine vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Şeyi nasıl herkes gerçek gelin damat sanıyor, değilmiş meğerse.
Evet. Biz öyle zannettik baştan da.
Evet, herkes öyle zannediyor ama akılda kalıcı bir şey.
Dağıtılan broşürleri alan vatandaşlara damadın kompresör makinesiyle şişirdiği balonlardan da hediye edildi. Hallerinden son derece memnun olduklarını söyleyen gelin ve damat bunu bir iş olarak yaptıklarını, para kazanırken aynı zamanda eğlendiklerini ifade ettiler.
Ben de vallahi dedim bunlar ne yapıyorlar? Gerçek sandım ben de.
Gel balon verelim.
Herkes tanıyor galiba, değil mi?
Evet, herkes gerçek zannediyor.
Kendi iş yeriniz falan mı yoksa?
Tanıtım yapıyoruz sadece. Kendimizin değil. Böyle çalışıyoruz.
Evlenecek kadınların rüyalarını süsleyen beyaz gelinlik giymenin reklam içinde olsa değişik bir duygu olduğunu kaydeden reklamcı gelin, güzelliği ve sempatikliğiyle özellikle kadın vatandaşlar tarafından iltifat yağmuruna tutuldu. Gelin ve damatlı tanıtım kısa sürdü.
Şöyle verelim. Güzel olmuş. Teşekkürler. Buyurun alın.